Evet, bugün gel bayağı enerjiyim yani. Şimdi size o bak öyle bir oynayacağım ki diyeceksiniz ki abi bu ne kadar. Evet, bugün Resident Evil dörtün ikinci bölümündeyiz. Evet, bakalım en son burada kaydetmiş. En sonki videoda biraz kötü şeyler yaşamıştık.
Shut your bitch ass!
Oynadık. Geldik. Şurada bir hacı teyzemiz var. Hacı teyze birazcık kötü bir laf. Bize arkadan yavaşça girişelim hemen. İyi misin?
Aşkım çok pardon, ben düştüm balkon.
Aa, çok iyiydim.
Shut your bitch ass!
Çok iyiydim. Sen, sen ne dersin aga? Bakın şunlar da e, bir tane bir şeyde okumuştum. Bunları al, alıyormuşuz. Bir de şunları sıkıyormuşuz. E, ne bir şey geliyor mu bilmiyorum ama öyle yapıyormuşuz işte. Burada domuzlar var bu arada. Keser miyiz? Bir dakika, bunlar beni döver bu arada. Hiçbir şey yapamam.
Shut your bitch!
Şimdi şu eve giremiyorduk. Şuradaki bir sandık varmış. Açalım. Anahtar, anahtar, anahtar. Yeşil ot, yeşil ot işimize yarar. Burayı açacağız ha. Aa, şurayı bir de alalım. Abi ne kadar iyiyim ya ben. Kaç oluyor? Aynen. Yüzle abi. Ben mal mıyım ya? Abi görüyorum. Yani biraz yavaş ilerle. Tamam, şuraya e, yapacaktık. Ben burayı yapmışım. E, kaydetmemiş. Aslında videoyu da direkt videoyu da kaydetmemiş. O, ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor oğlum ya? Ya tövbe tövbe, ben de diyorum. Bam, hadi bakayım. Oğlum ben neyim ya? Al abi. Bunu da aç. Handgun mermi güzel. Ne oldu lan al. Gözümün önünde küle döndü ya. Allah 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 Allah. Alt rejisi çık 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 çık. Oo, ben bunu hatırlıyorum. Lan! Ben bunu hatırlıyorum. İle evade yapıyorum. Aa! Öldüm, öldüm. Hayvan herif öldüm. Ne kadar şeymiş ya bu. Biraz küfür etmek iste istemiyorum. Bekle bekle, geliyorum geliyorum. Lan oğlum kaç kişisiniz? Ayıp oğlum, ayıp ya. Oğlum adam mısınız? Bak adam da değiller ki aslında. Dur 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 hayvan herif. Dur hayvan herif. Daha dur atlasam mı ya? Ama illa atlamam lazım. Hemen tekrar, hemen tekrar, hemen tekrar. Oy, aynen öyle, aynen öyle. Al bakalım. Heh. Heh, şimdi var ya öyle bir öleceksin ki. Oy, gördünüz mü? Neredesin oğlum? Gel. Gel gel. Hop. Lan nereye attın bu nereye? Hop geber. Gel inek kafaya. Lan bu, bu da mı çıkıyor? Oha oha. Geber hadi bakayım. Bam oğlum ben neyim ya? Öldü mü o bu arada? Yok, ölmüş ölmüş. Hay Zoa. Aa! Lan bu ölmedi mi hala? Aç. Aç aç çabuk aç çabuk.
Kaç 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 kaç. Bunlar inanılmaz inanılmaz güçlüler. Tamam dur, şu arkalarız. Hop ay ay Joe ay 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 Joe. Ay ay Joe ay ay Joe, hadi bakayım. Adamı duvar ettik oğlum ya. Uy, kadifemsi mavi. Ya da ben malım. Öyle mi okunuyor? Al abi hızlı, arkamızda değil mi? O nerede o ya? O ne, nereden sıkıyorsun sen? Aldın mı lan? Almadım herhalde. Almışım lan. Tamam, bunu çektiğimiz anda orası açılıyor abi. Oh, kafamız rahat. Kafamız rahat. Şimdi göreceğiniz siz. Bu arada şu domuzlar e, alınca bize geliyor mu onu bilmiyorum ya. Kocaman bir ev var lan burada. Bunu almadan gidemeyiz abi yani. Değil mi? Ya burayı almadan gidemeyiz. Hemen git abi. Ne oluyor? Bir dur bir dur ya. Hadi hadi bakayım. Nereye götürecek acaba bizi yine ya? Böyle yokuşlu bir yere geldik. Yine karşımıza birkaç tane zombi çıkacak. Al işte, al işte, daha kötü bir şey çıktı. Ki alt yazı indirmedim ya. Ay, hop. Oy, iki, iki, iki mermi de öldü lan. Ya sen ne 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 istiyorsun ya? Nerede o? Ya oğlum yukarıdan mı sıkıyorsunuz lan? Lan önümde ne yapıyorsun sen? Evi evi var ya baş. Kaç kaç, bunlar bizi var ya patır kütür döver. Ben ben söyleyeyim size. Abi kaç artık harbi ya. Ne oluyor oğlum, yine yarasalar geldi. Oh be, açık dünya. Dedim yine kötü şeyler çıkıyor ya. Bir iki saniye bir şey diyorum hemen geri bozuluyor. Bak. Bak bu sefer yemem ama eğer şurada bir boz, evet. Gelin abi. Kim geliyor? Herkes gel. Allah, Allah belanı vermesin ya. Şey olarak. Beni duysunlar falan. Tamam, herkes gelsin abi. Lan lan eğilsene. Eh. Oo bak iyi izle. Lan beni nasıl görüyorsun sen ya? Oho çok iyi oldu bu arada. Abi oğlum adamın her yeri parçalandı lan. Ne yaptık lan? Ne oluyor oğlum? Kim, kim bomba atıyor ya bana? O bomba atanı var ya, bir bulursam çok kötü şeyler yaşanacak, ben söyleyeyim. Arkamdan hala atıyorlar. Duyuyorum o sesleri de. Bir şey diyemiyorum işte şu an. Şu an bir şey demiyorum ben. Ben sinirimi kontrollüyüm abi. Bam! Lan bu... Siz nereden çıktınız sapık herifler ya? Yine ne yaptılar bunlar ya? Lan arkamda bomba var. Ki bulacağım birazdan, beklesinler. Hop. Geber artık yani. K kıkırdayanlar oldu bu yer. Hop. Ha şu şu. Şu tamam. Gel gel. At sen. At onu. At onu.
Bir dakika lan, ben öleceğim. Tamam, dalabilirsiniz. Sanki oyun oynuyoruz. Gel gel gel. Gel. Ben sana bomba atsam hoşuna gider mi? Kaç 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 kaç. Bekle, sana da gelecek sıra da. Allah gel gel gel. Gel. Ay yukarı çıkabiliyor musunuz lan, bekle. Hop. Handgun mermi. Geliyorum. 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 Heh.
Next.
Heh. Heh. Ne oldu lan? Heh. Vay çay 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 çay. Neredesin? En üstte misin? Eve girebiliyor muyuz? İnşallah giriyoruzdur ya. Ha tamam. Kilitliymiş. Kim var lan içeride? Kimse yokmuş. Aç şurayı. Abi korsan mermi veriyor lan. Çok iyi. Buraya ge- Arkamda bir saatli bomba. Şurada mı? <laughs> Yani bunlarla beni kandırabileceğiniz mi sanıyorsun? Yani gerçekten mi ya? O ne lan? Bir dakika. Lan Nikola Tesla ve bu seslerine ne olabilir sence? Zombi sesi. Bu ne lan? Buraya saklanabiliyor muyuz? Ha, biz niye saklanalım oğlum? Ya oğlum nereden geliyor ya? Ne yapıyorsunuz? Ödüm patladı ya. Sen ne kadar boş bir adamsın. Al şunu, ne, ne aldığımı bile bilmiyorum. Ha, ha bunu çıkardık lan. Ee, sonra başka bir şey almıyorsak açıyorum abi. Aç abi. Bak burada var ya, çok güzel loot vardır. Ha, bu kim lan? O kız mı yoksa bu? Oo, bir adama yaşıyor bir de.
That hurts, you know? It seemed like you really wanted to talk.
Bu acıttı biliyor musun diyor.
How observant, senor.
Hayır, bir de İspanyol, shut the fuck up.
Now, uh, say, uh, you got a smoke? No, those things will kill you.
Sigarayı ne yapacaksın ya?
Oh, well, maybe just in timing then, huh?
Onlar seni öldürecekler miydi? Bu, bu ne kadar mal bir adam.
Oh, joder! Not this guy!
Ya Allah, bu kim ya?
Stop right there!
Oho, sanki çok işeyecek ya. Al işte oğlum, ne yapıyorsunuz ya? Oğlum ne yaptınız ki bana? Ne yaptınız ki? Al işte. Sakın öyle bir şey yapayım deme. Aa, ooo.
You will receive our most sacred body. It begins now.
Şimdi ne şimdi başlıyor ya? Al işte. Oy, ne yaptınız oğlum? Küfürler edilmeye başladı.
Stop it.
Lan, la bu, bu mal da mı burada?
Hey, Yankee. Got a name?
İsmin ismim yok. Malım ben.
Leon. Quiet type, eh? I'm Luis Serra. Guess you, me, picked the wrong spot to vacation, eh?
Hmm, Luis Sera. Tamam. O zaman sana ben ee, ne diyeyim?
Stop it! You move, I move.
I'm beat up enough as it is.
Ha, bunu kıracağız mı ya? Bunu nasıl kırabiliriz ya?
I can see you're thinking.
Ne düşündüğünü biliyorum diyor.
Bet you've been in spots like this before, huh? I guess you're here looking for someone.
Evet, birine bakıyorum. Kime biliyor musun sen?
One more guess. Maybe some missing senorita?
Evet.
Young girl?
Bir dakika, biliyor mu lan bu?
Talk. Now.
Konuş şimdi.
See, heard chatter about moving a senorita.
Moving her.
Nerede diyor?
Where?
Who knows? But, Lena, saw some men dragging someone to the old church.
Kim bilir ama ha, eski bir kilisedeymiş. Bunu nasıl kırdık biz ya? Oy oğlum biz neyiz lan? Oğlum var ya. Ben bu kadar iyi olduğumuzu biliyordum da hani söylemek istememiştim. Oy oğlum adamı var ya. <laughs> Mal kendisi düştü. Aa, kurtuldu. O anahtarı bize vermeyeceksin değil mi?
Later, amigo.
Al işte. Ne kadar bir son of a bitch ya. Çabuk çöz şunu, döverim ya hadi. Çabuk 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 lan. Ay gel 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 buraya gel. Gel. Lan ne arıyorsun bir dakika ya. Bir...
The baby. It sounds like she's being kept in some church.
Shut the fuck. Hadi ya şunu al, bulmamız lazım.
Great. That's good news.
I heard it from this guy I met. Said his name is Luis Serra. There's something fishy about him. I need you to run it back.
I'll see what I can find. In the meantime, make your way to that church.
Knife'e. Oy çok fazla işimize yarar aga. Ne konuşuyor lan bu? Bu mu bizimki? Bu ne konuşuyor? Gel abi. Bam! Kitchen knife. Yarısı gitti zaten lan oğlum. Aa!
That's my gear.
Evet aynen öyle bizim gear'ımız. Şimdi o gear'ları alma vakti. Nerede ora? Al işte. Ben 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 ne yapmam lazım buna ya? He. Ha? Ah. Ha? Ah. Ah. Oğlum ben var ya bu alemin kralıyım lan. Abi bir tane daha kitchen knife lazım. Şura ora gidilmiyor. Evet yani çok güzel. Oo. E, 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 e. Oy oğlum neyim ya? Oy. Geldik. Bura nereye? Çevir bunu. Aa, dış kapıyı açıyor. Direkt açıyor mu? Ha tabii. Bir belirli bir süreye kadar. O zaman hemen koşmam lazım. <laughs> Koş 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 koş. Abi bak öyle bir oynayacağım ki. Ama o kesinlikle düştü değil mi? O kesinlikle düştü. Pss, yok düşmemiş lan. Oy. Oy tüm gear'ımı aldım lan. Oy.
I'll be taking these back.
P U B G'de loot bulmuş gibi. Çık şuradan.
Şuraya bakalım, şuraya bakalım. Kim açıyor lan? What the fuck?
Over here, stranger.
Our here. Shut the f- soru.
Let's do some business then, eh?
Bir dakika. Oo, bu Duke gibi biri büyük ihtimalle.
Welcome.
Hoş geldin. Hoş bulduk abi.
Got some rare things on sale, stranger.
Reis. Oo. Tamam abi. Tamam abi. Sana istediğim şeyi satabiliyor muyum? Oo, bunu sat. Oy, üç tane.
I'll buy almost anything.
Sat, sat. Başka başka satacak bir şeyim yok herhalde. Sat hepsini. Mi satıyoruz?
Now, you affix one of these pieces into a treasure, and it'll fetch a price higher than the sum of its parts.
Yanlış yaptım. Oo, yirmi iki bin. Ya sen bir sussana. Ay abi. Uy, bu ne lan? Ama yok ya. Bu şimdi taramalı çıkmaz.
You'll get some bang for your buck, I
Bu kesin taramalı da değil zaten. Ha, az önce buraya basmıştım. Ha, şu pembe şeylerden bir tane bir şey alabiliyoruz. Tamam. Bir güçlendir ya.
See how that feels, mate.
Ee, ne biliyor musun?
Fella like yourself should notice the difference right away.
Ee, ammo capacity şu.
There you are, as you wish.
Oo, bundan başka bir şey alabilirim. Bundan beş bine durability al ya.
See how that come back any time.
Uy. Tamam, görüşürüz abi. Ee, haber edersin ailene ailene. Abi ne ne bu? Baykuş. Baykuş nereden? Baykuş değil de direkt kuş. Bunu nereden alacağız? Şimdi bir bakalım abi.
Hell am I?
Hmm, neredeyim? Hop. Bam! <laughs> Oğlum neyim?
Out of the way.
Tamam hadi bakalım. Tamam, yukarı çıktık. Buraya büyük ihtimal büyük. Oo. Var ya, burada büyük bir boss fight dönecek, size söyleyeyim mi? Abi ne duydun ya? Bekle iki dakika. İki dakika şu kutuyu kırdım ya. İki dakika sadece.
Not bad, right?
Kötü değildi değil mi? Bence de hiç kötü değildi. Lan! Hoppa! Aa bekle. Hop. Oy oğlum ben bir dakika. Mermisiz de geçiririz lan. Oy. Yakınıma gelmeyin sakın yani. Onu söyleyeyim ben size. Bu çabuk. Adam en son bana attı. Tamam, iki saniyelik bekleyin sadece. Sadece iki saniye. Hemen use'layacağım ya. Ha hu caco ha. O o o. Şu bomba atan bunu öldürmeliyim. <coughs> Koç koç koç. Demeyeceğim. Tamam kaç bak. Hızlı bir şekilde ne yapmak ne yapmamız lazım da yapacağım. Ben hiç bunlarla savaşmayacağım bile. Hiç umurumda bile değiller. Hiç umurumda değilsiniz betalar. İşte buna kara mizah deniyor liberaller. Bu kadar liberal olmanızın hiçbir faydası yok. Onu söyleyeyim ilk önce. Oo, bu bak selam abi. Abi bu arada ben bir şey bulmamam lazım büyük ihtimalle. Çünkü bir şey bulamıyorum şu an. Şu andan itibaren hiçbir şey bulamıyorum. Bir çık. Harcayro ha.
Aa şu ne şu ne şu ne hemen hemen bulmam lazım. Ha ha tamam, ben hemen kaçacağım, hemen kaçacağım. Hiç hiç bunlarla uğraşmayacağım. Sen hop. Nasıl, ne kadar rezil bir herifsiniz siz. Ya, şurayı açmam lazım. Ya bir sus ya. Şura nereye ya? Air spray ha. Bir, iki, üç. Oo. Abi ben burayı açmam lazım büyük ihtimalle. Hop bir. O tekte öldü ne? Oo ay can. Bekleyin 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 ya. Bir durun. İki saniye ya. Bir iki saniye duramadınız mı? Bak şuradakiler de var. Ne kadar rezil herifler ya. İkisi, bak hiçbir şey yapamıyorlar ya. Sen bombayla bana yakından ne yapabilirsin oğlum? Allah aşkına bir söyle. Bunlar bana hiçbir şey yapmıyor değil mi şu an? Hiç yanıma bile gelmemişler. Bomba attı, benim buraya atlayacağımı biliyordu ya. Kaç kaç kaç, açtık açtık lan bir dur. Tamam, bütün zombiler arkada öldü zaten. Bu, ya bir dur ya sen bir ya. Sen nesin ki ya? Oy can can. Abi bunların tek bildiği kelime bu mu ya? Bekle, kaçacağım ben. Tamam, ölmem herhalde artık orada. Hemen şu baykuşu da takalım abi. Hmm, bunu nasıl takacağız? Şimdi ee, bir dakika. Şimdi şöyleyse yok bak. Şöyleyse bunu ters çevireceğiz. Ee, bir dakika, şöyle olması lazım. Heh. Şimdi ters çevir. Bas. Of. Of ya bir Allah Allah. Bu ne? Şimdi bunu çevirecek miyim? Ne yapacağım? Ha. Lan. Kaç. Uy. Evet. Bu adamı ne zaman öldüreceğim biliyor musun? Diğerki bölümde. Görüşürüz.